Hiç dikkat ettin mi? Sabun köpükleri hep yuvarlak olur. Kare olmaz. Üçgen hiç olmaz. Peki neden? Bir düşün. Köpük. Ben bugün kare olayım mı diyor? Hayır. Köpükler en rahat hallerini seçiyor. Şimdi hayal et. Bir balon şişiriyorsun. İçindeki hava her yöne eşit şekilde itiyor. Sağa, sola, yukarı, aşağı. Her yere aynı anda. İşte bu yüzden balon yuvarlak olur. Köpük de öyle. Ama işin sırrı burada bitmiyor bilim insanları diyor ki yuvarlak şekil en az enerji harcayan şekildir. Yani köpük aslında şunu diyor. Ben yorulmak istemiyorum. Kare olursa köşeleri tutmak zor. Üçgen olursa daha da zor. Ama yuvarlak olunca her şey dengede. Bu yüzden köpükler daha az gerilir, daha az zorlanır, daha uzun süre dayanır ve sonuç hop yuvarlak köpükler. Şimdi sıradaki soru geliyor. Eğer köpükler konuşabilseydi sence ne derdi? Ben tembel değilim. Ben akıllıyım.